Ali.
Canımın içi.
Babam nerede?
İçeride. Ne istiyorsan bana da söyle, ben getireyim.
Gerçeği istiyorum artık.
Azat.
Nasılsın kızım? İyi misin?
İyi olayım istiyorsun. Anlat o zaman. Yıllardır sakladığın şey ne? Sen ne yaptın da Kenan'a şimdi öldürdü annemi?
Şimdi biraz dinlen. Sonra...
Şimdi. Şimdi anlatmazsan giderim. Bir daha asla anlatamazsın. Asla göremezsin yüzümü. Ne oldu geçmişte? Söyle. Anlat şimdi, anlat.
Ali, sen bizi biraz yalnız bırak hadi. Hadi. Otur kızım hadi bakayım. Otur. Annenin Kenan'la evlendiği gün oldu her şey. Kenan'ı seviyorum dedi. Ben de herkesin bildiği hayatıma geri döndüm. O son gün okuduğum kitap bir kehanetmiş meğer. Her ne olursa olsun mazim bugünkü vaziyetimden daha bütün bir mesele gibi geliyor. Ne ondan kurtulabiliyorum ne de tamamıyla emrinde olabiliyorum.
Adam olan adamın ya kafası çalışır ya bileği ya da burası. Siz hangisini kullandınız bu sabah?
Nereden geldiklerini anlayamadık dayı.
Öyle mi?
Sen çok şeydin, yanaşamadık, diyemedik. Şafak sökerken bastırdılar. Biz de...
Dur orada dur. Ben çok neydim? 3 tane adam. Kumar meselesi yüzünden mekanımı bastı. Lan, yerle bir etti.
Adamlarımı haşat etti. Niye? Ben çok şeydim diye. Neydim lan ben? Neydim?
Dayı biz...
Ulan hangisi çalışacak ulan? Bilek mi? Kafam mı? Ağlıyor musun lan sen? Ağlama! Ağlama! Ağlama lan! Kalk lan! Kalkın lan hepiniz! Toparlayın lan buraları. Sonra gidin.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Her ne olursa olsun bu azim, bugünkü vaziyetimden daha bütün bir mesele gibi geliyor. Ne ondan kurtulabiliyorum, ne de tamamıyla onun emrinde olabiliyorum.
Aranıza mı gireceğim? Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun?
Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda geçse seni seviyor olacağım.
Vazgeçmeyeceksin mi? Gelme. Gelme.
Bir şey var biliyorum. Var bir şey. Selma. Hissediyorum. İstemiyorsun. Peki niye evleniyorsun? Bir şey var söyle. Geç olmadan söyle.
Çünkü Kenan bana tecavüz etti.
Öğrendim. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Anneciğim. Sen ne yaptın baba?
Kızım. Kızım ne oluyor sana kızım? Kızım. Kızım yapma. Ali! Ali gel buraya! Ne oldu kızım? Söyle bakayım bana. Gel. Oğlum bak.
Tamam, tamam.
Ne tamam?
Tamam canım, tamam. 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 Tamam, tamam canım. Tamam, tamam bitti.
Ağlamayacağım sana. Temmuz. Buldun mu?
Daha değil.
Kim yapmış olabilir?
Bir tahminim yok.
Sence Cengiz yapmış olabilir mi?
Olabilir.
Kontrol et. Bul Temmuz. Selma'yı kimin öldürdüğünü bul. Ağlamayacağım sana.
Nasılsın?
Ne bu?
Takma. Nostalji olsun dedim. Beğendin mi?
Beğenmedin mi?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç. Güleriz biraz dedim. Kötü mü olmuş?
Ne yapıyoruz biz? Buluşuyoruz, gülüşüyoruz, eski günleri anıyoruz. Ne yapıyoruz biz?
Bir plan yaptık işte Kenan'ı.
Hani nerede Kenan? Kıskanacak çıkacak dedin, nerede?
Bağırma. Uğraşıyorum işte. Kaçıp kaçıp geliyorum sana. Niye kızıyorsun ki şimdi bana sen?
Kendini bu kadar büyüttüğün için.
Ne demek o?
Kenan seni kaybetmekten o kadar da korkmuyormuş demek. Evlenme teklifleri falan uçuyordun. Etkileniyordun o heriften. Ne oldu? Nerede beyaz atlı prensin? Al ben buradayım. O nerede? Hani nerede? Hani? Tutuyorum seni, nerede? Yok kimse hani?
Ne yapıyorsun sen ya?
Anlatmaya çalışıyorum. 2 gündür fink atıyoruz, herifin umurunda değil. Demek ki o kadar da değerli değilmişsin Kenancığın için.
Öyle mi?
Öyle.
İspatlayayım mı sana ne kadar değerli olduğumu?
Buradayım. Başka bir plan yapmamız gerek.
Eyşan.
Başka bir plan yapmamız gerek Ali abi, sorma. Dayı nerede?
Arkanda.
Ezel. Ali. Hadi sen Azad'ın yanına hadi.
Neler yaptım dayı? Her şeyi yaptım, her şeyi. Yok adam. Yok, yok, yok. Yardım et dayı. Ben senin için her şeyi yaparım ama biraz yardım et. Bir şeyle mücadele ediyorum, ne olduğunu bile bilmiyorum. Niye yapıyor bu adam bu kötülükleri? Niye sen? Niye Selma? Niye düğün günü? Niye dayı?
Çünkü kimseye anlatmadığım Ama şimdi sana anlatacağım bir şeyi. En büyük kötülüğü Kenan'a düğününde yaptım. Yaptım.
E sonra? Sonra ne yaptın?
Eyşan'ın telefonunu açmayacak mısın yeğen?
Daha beter ediyor her şeyi.
O ne demek?
O iş öyle devam etmeyecek demek. Bir işe de yaramıyor zaten, gelmiyor Kenan. Neler yaptık çıkmıyor deliğinden. Düşmeyecek o tuzağa.
Eyşan!
Tamamsın değil mi? Hazırsın.
Biraz daha duralım. Çok heyecanlıyım. Şimdi girmeyelim. Biraz daha bekleyelim.
Dayı ben çıkabilir miyim?
Defol git! Allah'ım. Sen bana böyle bir şey yaptırma. Sen aklıma mukayyet ol. Allah.
Kapat dükkanı.
Sayın misafirler, az sonra mutlu çiftimiz aramızda olacak. Alkışlayalım ve cesaretleri gelsin.
Hayatım, ayıp olacak artık. Korkma, buradayım ben. İstemezsen nikah kıyar kaçarız hemen. He? Girelim mi?
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapacağımı biliyorum.
İyi. Gel izle o zaman.
Yaptırmam. Kardeşim o benim.
Beni bu saatten sonra sen değil, koca İstanbul gelse durduramaz.
Dur! Yaparım. Vermem kardeşimi. Yemin ederim yaparım.
Evet efendim. Bu muhterem günde Selma Hünel hanımefendi ve Kenan Birkan beyefendinin nikahlarını kıymak için toplandık.
İzninizle törene geçeyim. Siz Sayın Selma
Bir dakika! Ben hayatımın en mutlu günlerini burada geçirdim. Ben size bir şarkı söylemek istiyorum. Evet. <laughs> Ben bu mutlu günümde sizlere son bir şarkı söylemek istiyorum. İzniniz olursa tabii.
İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak,
Durup bakışacağız.